Merhaba jelibonlarım, bugün Sulli Joy'un ve Gohara'nın ölümünde araştırmalar yaptım ve bulduğum bilgilere göre Joy'un ölümünden sonra 666 gün sonra Sulli öldü ve 666 şeytanın rakamıdır ve SMS şirketi de şeytana ibadet ediyor. Joy'un en sonuncu şarkısında evde yalnız sofrada oturuyordu ve orada birkaç tabakta vardı ama o yalnızdı ve elinde de işaretler yapıyordu ve şarkının sonunda Joy'un küvete su doldurup atlayarak intihar etmiştir ve Joy'un intihar ettiğinde zehirlendiğini söylemişlerdi ve organlarının bağışlandığını söylemişlerdi. Oysa nasıl biri zehirle öldü ve organları satıldı, çünkü o organlar hepsi zehirlidir ve en son ailesi için Joy'un bir mesaj atmıştı. Çok yoruldum artık, bu kadar dayanamıyorum demişti ve Joy'un ölümünden sonra 666 gün sonra Sulli öldü ve Sulli'nin en son şarkısında 3 kız vardı. O kızlar hayaletiydi ve Sulli şarkıda Joy'un gibi değildi çünkü Sulli sofrada hayaletleriyle oturuyordu ve orada birkaç kız vardı. Araştırdığıma göre orada şeytan çağırma ayinleri yapıyorlarmış ve Sulli şarkıda bir havuz yanında oturuyordu. Sulli yerdeyken yansıması ise suda ayakta durmuş bir şekilde orada elini salıyordu ve Sulli orada ikinci kata öldürülüyordu ve Sulli öldüğünde evinde ikinci kata ölü bulunmuştu ve şarkıda en sonda Sulli hapishane gibi bir yere girdi ve Sulli'nin ölümünden 666 gün sonra Gohara öldü. Gohara üzerine çok bilgi bulamadım, onun üzerine başka gün bir video atacağım ve bu SMS şirketindeki 3. ölüydü ve eğer bir kişi daha ölürse şirket kapanacaktır. Belki Sulli, Joy'un ve Gohara ölü değildir, belki böyle olsa ben çok sevinirim ve buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güle güle, bye.